Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History 2 Mısır serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Artık yavaş yavaş abi Pakistan'ı ele geçirdikten sonra neredeyse istediğim tüm toprakları elime geçirdim. Hindistan'dan tek bir toprak var. Hindistan bu arada Tayland'la savaşıyor. Hindistan Tayland'la savaşması biraz sıkıntı. Hindistan'dan bir tane toprak var. Ben o toprağı alabilirsem çok mutlu olacağım. Yani şuradaki toprakların hepsi şöyle toprak verip nasıl yapsak? O toprağı alabilirim diye düşünüyorum. Ya mesela şunları al abi. Bana şu toprağı ver. Üstüne para vereyim. Yok, kabul etmedi. Üzücü. Çok önemli bir toprak da değil bu arada ama neyse. Vietnam'da Çin ve Myanmar'a girmiş. Orayı en sona bırakırız abi. Şu anda benim Türkmenistan, Kırgızistan ve daha sonra Kazakistan'da bakın almam gereken topraklar var. 1, 2, 3, 4, 5 tane toprakta Kazakistan'dan almam lazım. Hatta ben hiç beklemeyeyim abi. Şöyle inanılmaz param da var. Bir yerde ordum var mı büyük? Yok. Çok önemli ordular değil bunlar. Fas sınırına gönderelim. Kazakistan'a bir savaş ilan edelim abi. Kazakistan'a güzel bir savaş ilan edeceğim. Ve Kazakistan savaşında o 5 yeri aldıktan sonra artık Hindistan dışında beni zorlayabilecek bir şey gözükmüyor. Damaskus'tan da tekrar devam edelim. Ordularımızı bir Beyrut'ta toplayalım. Şöyle Beyrut'ta güzelce toplayalım orduları. Bu Beyrut'ta topladığım orduları şu anda Kazakistan'a götüreceğim. Ama Kazakistan'dan sadece 5 toprak alacağım. O yüzden hani buradaki ordumla şey yapabilirim diye düşünüyorum. Yani diğer o Türkmenistan'la Kırgızistan'da elime geçirebilirim diye düşünüyorum ama tabii emin de değilim. 51.000 ordumuz var. 1, 2, 3 tane toprak burada buralarda var. 15.000, 18.000, 18.000. Yani şu anda alacağım yerler evet, sadece şurası aslında. Şuraya bile gerek yok değil mi? Aynen. Yani buraya bile gerek yok abi.
Ordular yavaş yavaş geliyor Kazakistan sınırına. Araştırma çok az ya. 23 eyalette hastalık başladı. Şöyle %100 olmayan yerlere de %100 yapalım abi. Ne olursa olsun. Asimilasyonlarımızı %100'de tutalım. Aynen. Tamam. Ordular geliyor abi yavaş yavaş. Ordular geldi. Evet, buralardan da hatta bir tık daha basalım. Şöyle yaptık. Bence tamamız. Kazakistan'a bir savaşımı ilan edeyim. Hatta şöyle devam edelim. Abi 6000, 6000, 15000, 24000. Şuradan da 2500'ü gönderirsek. Bakalım buralarda büyük bir savunmayla karşılaşacak mıyım? Evet, istediğim bütün toprakları aldım. Bunların hepsini alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Tamam abi. Barışmış olduk. Şu anda Kazakistan'la barıştım ve bu toprağına da gerek yok. Kırgızistan'la da bir işim kalmadı zaten. Artık şurada 2, 4, 5 tane toprağı kaldı. Türkmenistan'ın 5 toprağı kaldı. Aslında şuralara şöyle savunma yapıp da şuradan şöyle alabiliriz. O 5 toprağı da alabiliriz. Tekrar bir bakalım. Hiç yani fazla toprağa gerek yok. Şuraya kadar olan 5 toprak benim için yeterli olacaktır. Şöyle aynen. Şöyle dördüne bir giriş yapalım. 5. toprağı da aldık. Şimdi barışabilirim. Evet, harika abi. Gerisi senin olabilir. Şimdi burada bir toprak kaldı. Hindistan gitti. Şeyi aldı bu arada. Tayland'dan topraklar aldı ama şöyle yapayım abi ben ya. Şuralara savunmalar dizeyim. Şu savunma dizeyim. O toprağı alayım. Yani şu an yapmak istemiyordum ama yapacak bir şey yok abi. Yani bu toprağı alayım ve sonra barışayım. Yani tek toprak alayım tek turda. Sonra da barışayım. Bakalım. Evet, sınırlara geliyor ordular. Bakın yavaş yavaş geliyor, görüyorsunuz. Hatta savaşacağı topraklara kendi toprakları üzerinden geliyor. Şu Bush toprağı. Yani keşke bunu Hı, tamam. Bana burayı ver ve barış abi. Bu kadar basit. Evet. Boş yere de o kadar orduyu sınırlara dizdim ama tabii yani bir turda bakayım ittifak teklif edeyim yok. İlişkileri geliştirelim. Tekrar hani kusura bakma toprağını aldım ama bu İslam'a yayılması için gerekli bir fetihti. 10.000 de getirelim. Geliyor abi bakın cayır cayır geliyordu. Şunları da şurada tutalım. Böyle hemen asimilasyonlarımızı da yapalım abi. Bak şuraları hemen %100'e tamamlarsak mutlu olacağım. 3 tur başlattım büyük ihtimalle olmayacak %100 ama önemli değil. Evet, şöyle devam. Şöyle devam. Birkaç toprak kaldı. Onları da artık böyle asimile edelim. Şu kaldı ve bu kaldı. Tamam. Tamam. Şu anda hala kayıttayız bu arada. Arada bir bakıyorum çünkü ikinci ekranım yok maalesef. Şu anda ikinci ekran kullanamıyorum bayağı uzun süredir ve kayıt alıyor muyum diye bazen bakıyorum, öyle paranoya oluyor. 2, 4, 5 tane var. 10 binlik ordunun yanında yaklaşık 12.000 ordu her toprakta bizim işimizi görecektir. Ben şuraya 15.000, şuradan da 12.000 denize gönderelim. Onlar gelene kadar asimilasyonlarımızı yapalım abi. 143.000, 560.000, 480.000 hemen save'imizi aldı. Ordular nerede kaldı anasını satayım ha? Evet, eksiye düştük. Biraz para kasalım. Tamam, yeterli olacaktır. Somali asker erişim istiyor ve al abi, hiç sıkıntı değil. Ve tamam. Fas'ın tamamı mı lazım bana? Aynen öyle. O zaman Fas'a savaşımı ilan ettim. Ne yapabiliriz? Şunu bir 6000 6000 bölelim. Bakalım ne oluyor.
Hı. Şöyle bir devam edelim abi. Burada 5000, 6000 şeklinde bölüp 10.000'lik orduyu bir orada birleştirelim. Şu 12.000 de buraya gelsin. Denizden çok bir gelebilecek gücü kalmamış gibi gözüküyor. Şuraya 1200, şuradan 3800, 2900, 10.000, 23.000, 7000, 9000. Evet, güzel. Şöyle 4000, 5000 de yaparsak Fas'ın tamamını da kolayca aldık. Aşırı kolay bir savaş oldu bu arada. Ama zaten dönemimizin çok önündeyiz. Bayağı güçlüyüz. O yüzden çok da zorlanacağımız bir durum yok. Artık Afrika kıtasında istediğimiz tüm toprakları aldık sayılır. Bir tane orada İspanya'nın toprağı var ama onu da şimdi alırız. Şu anda onu da alırız. Şuradaki %99 olanları şöyle bir %100 yapalım. Ve İspanya savaşta bu arada. İspanya savaşta ben şurada Girona'dan Huesca, Logrono'ya kadar alacağım. Ve ben de savaşımı ilan edeceğim abi İspanya. Yapacak hiçbir şey yok. Buradaki toprağı bir bana ver. Kadiz'den girdi abi. 48.000 kişilik ordumuz Kadiz'den giriş yaptı. Şöyle 12.000 12.000 bölelim. 10.000 de buradan böldük. Karşımızda ordu yok şu anda. 6.000, 6.000, 6.000, 6.000, 10.000. Evet, güzel. Şuraya bir liman yapalım. Oo. Şöyle bir, ben önce çıkarabilseydim çok güzel olacaktı da. Önce bana ver abi ya. Valla önce bana ver. Hı, tamam. Şöyle 3500 daha çıkaralım ve burada şeylerden bu limanlara savunma yapacak orduları da Tunus çevresinden basmış olalım. Abi şöyle devam ettirelim orduları. Evet, Madrid'e girmek üzereyiz.
Evet, şöyle Madrid'e girmek üzereyiz. Şöyle. Madrid'e girişi yaptı artık ordular. Bundan sonrası çok da zor değil. Şöyle yapalım. Şuradan da devam edelim bir. 2400, 2400 de buraya gönderelim diyeceğim. Geriden çıkartmaydık. Şu anda bir bitireyim ya. Savaşı bir bitireyim. Şöyle de toprakları bir alalım. En azından Portekiz Savaşı'na şey yapmış oluruz. Ya da en azından ikinci bir İspanya Savaşı'na hazırlık yapmış oluruz. Portekiz'i alırım rahatça. Portekiz'in çünkü bu denizden çıkarabileceği çok büyük bir toprağı yok. Biraz da ordu basma vakti tabii ki. İşte %100 olmayan bir sürü toprak var abi. 91. Bakın 91 olanlar, işte 94 olanlar. Abi İslamiyet'i yayacaksak her yere %100 diyeceğiz. Bak şu 98.1. Her yere %100 diyeceğiz abi. Şöyle Mısır olarak çok güzel girdik. Sırada Portekiz var. Portekiz'e gireceğim bu arada. Yani bir tık ordu basacağım ve bayağı güzel bir şekilde savaşacağız. Tunus çevrelerinden ordularımızı basalım. Evet, bir tur daha basalım şöyle. Evet, 24.000 falan filan. 35.000'lik bir ordu var. Şuraya bir 6.000'i getirelim. Ve geri kalanı da şöyle derken Libya bana savaş ilan etti. Ne yapıyorsun abi? Bana bunları geri ver ve barış. Yani ya vasaldı ama garip bir şekilde saldırası tuttu herhalde. Fransa geri alıyor topraklarını. Neyse ben şu anda Portekiz'e bir savaşı ilan edeyim abi. Gerisi çok önemli değil. Oo, güzel abi. 9000, 10.000, 6000, 6000. Orası da kalsın 3300 olarak. Şuraya 1200 şuradan devam. Bakalım. Oy, kötü oldu.
Dur, bir daha barışalım. Valla ikisini de hem İspanya'ya hem Portekiz'i ikinci savaşa bıraktım ama Portekiz'in 100 küsür binlik ekonomisine bayağı bir ağlattık. 20 tur kaldı bu arada. İspanya'ya savaş ilan etmeme. Hemen bu Mısır, Kahire taraflarından ordu basımlarımızı gerçekleştirelim abi ve ikinci İspanya Savaşı'na hazırlanalım. Şöyle ikinci İspanya Savaşı için büyük ordular gelsin abi. Kahire'de birleşsin. 60 bin, 2, 4, 5, 12 binerde buralarda ordumuz var. Hatta ve hatta adalar diyeceğim de çok da gerek yok. Benim istediğim yeri işgal etmiş bu arada. Andorra'da mı var? Yok, Andorra yok. Şuraya kadar. Hı. Ben Fransa'ya da savaş ilan edeceğim diyeceğim. Yunanistan girmiş ya. Yunanistan'ı atar mısınız abi? Bekleyeceğiz. Şuradan da atsınlar Yunanistan'ı. Devam abi, devam. Az kaldı. He. Tamam, ben şimdi artık rahatlıkla, gönül rahatlığıyla girebilirim. Şöyle 5000'er orduyla yolumuza bir devam edelim. Sonra bu ordudan sonra of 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 abi of. Ne güzel ilerliyor. Tamam, sen alırsın abi orayı, kralsın. Şöyle 3 şey daha ilerleyeceğiz. Derken orada şey çıktı, anasını satayım. İsyan çıktı. İsyancılara da bir savaş ilan etsem güzel olacak. Çok saçma bir şey oldu bu arada ya. Bir de ya bir bug oldu orada. Çok kötü bir bug oldu. Olmaması gereken bir bug oldu hatta. Öyle diyeyim. Neyse, yapacak bir şey yok abi. 2500, 2000. Şuradan da tekrar biraz az da olsa ordu basalım. Adamlar toprak aldı bizden, anasını satayım ya.
Şöyle bir saniye. Şu toprak lazım değil mi bize? Şöyle ha. Verme abi oraları. Tamam. Şimdi istediğim bütün toprakları elime geçirmiş olduğumu düşünüyorum. Şu anda İspanya ve Fransa'dan. Orada mı lazım bilmiyorum. Orası lazım değilse de artık orayı da aldık abi. Önemli değil. Güzel. Çok güzeliz abi. Biraz simülasyonları yine başlatalım. Adettendir. Şöyle aynen öyle. Pampana'da topraklarımızdan bir... Abi o neyin isyanı ya? Evet, Libya'nın ve Andorra'nın canı sıkılmış. Ne abi Libya her tur savaş ilan ediyor. Böyle bir şey mi var? Bana ver şurayı. Hadi evine git abi. Tamam. Şimdi ikinci Portekiz Savaşı'nı bir başlatalım. Şuradan devam. Aa, buradaki toprağı almadık ki biz. İspanya'da mı? Yunanistan ve Fransa ile savaşta. Neyse, Portekiz'in şu topraklarını alayım. İspanya'nın son toprağını da alacağım. Bakalım. Oo, 6900. Tamam, şimdi ordu basamayacak gibi artık bu saatten sonra. Fazla ordu basamaz kardeşim. Bir yeri aldık. Bir yeri kaybettik. 3 yeri kaybettik. Güzel. O, elimiz çarptı abi de. Şöyle bir devam edelim. Bakalım neler olacak. Sıkıştıracağız zaten de. Abi elim çarpması hiç hoş olmadı. Şöyle bir devam edelim.
Evet, 166 bir yerdeki daha ordusu gitti. Şurada 200 kişi var. Şöyle bir devam edelim. 155 kişi. Abi adam 15 askerle savaşıyor anasını avradını. Heh. Tamam. İstediğim tüm toprakları aldım. Yani sanki artık karşımızda sadece İspanya'nın tek bir toprağı var. Şunu da şöyle acımasızca bir saralım. 18 tur sonra artık savaş bitecek abi. Fransa da içinden geçmiş zaten İspanya'nın. Son 10 tur. Hadi bakalım. Geri sayım başlıyor. 5 tur, 4 tur. Çok heyecanlı abi. 3 tur. Son tur ve savaşı ilan ettik. GG. Kolaydı. İspanya'nın şu toprağını bir alalım ve tamamız. Bakın abi. Harika. Gerçekten harika. Şöyle İslam'ın yayılışı, ismimizi hatta daha da güzel yazalım. Şöyle İslam'ın yayılışı diye şöyle hızlıca yazalım. Aynen öyle. Bakın İslam'ı yaydık abi. Her türlü Arap Yarımadası'ndan Anadolu'ya, Anadolu'dan Orta Doğu'ya, Türkiye Cumhuriyetlerine, oradan Kuzey Afrika'ya, oradan İberya Yarımadası'na, Portekiz kısmına her yere yaydık abi. Ve bu seriyi burada bitiriyorum. Mini bir seri oldu. Böyle küçük mini seriler yapacağım. Hedeflerimiz olan, dünya fethi olmayan. Yani dünya fethi bir yerden sonra hangi ülke alırsan al, yani ilk 5-10 bölüm farklı gidiyor ama bir yerden sonra artık şeye dönüyor. Tekrara dönüyor. O yüzden çok da istediğimiz şekilde olmuyor. Bu bölümü, bu seriyi burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada Avrupa'da benim kardeşim şey yapıyor ya, yani güzel yayılıyor. Fransa çok güçlü durumda. İngiltere onunla savaşta. Fransa ile ama bütün dünya savaşta. Fransa'ya bütün dünya savaş ilan etmiş ama adamlar gitmiş Amerika ile bile savaşıyor. Bakalım Amerika'nın kaybı var mı? Yok. Tamamdır arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi yeşil rengimiz de bir şekilde güzel bir bayrak. Çok güzelmiş bu arada. Serimizi sonlandırıyoruz. Böyle serilerin devam etmesi için, böyle videoların devam gelmesi için beğenirseniz ya da abone olursanız, ikisini birden yaparsanız hatta çok memnun olurum. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.